Merhaba arkadaşlar, canım hocam canlı yayınına hepiniz hoş geldiniz. E, fen dersiyle devam edeceğiz. E, nasılsınız, iyi misiniz? Çalışabiliyor musunuz? Artık yavaş yavaş alışmışsınızdır. Hem canım hocama alışmışsınızdır. Saatlerimiz sabit zaten. Hem de evde kalmaya alışmışsınızdır. Ee, o yüzden ne diyoruz arkadaşlar? Evde kalın, bol bol test çözün diyoruz. Hocam kimler var, kimler yok? Bir okuyabilir miyiz?
Hocam Mehmet Çınar, Furkan, Yal Furkan Yalçın, Hüseyin Keskin, Emre, Fadik, Ömer, Eşref, Yusra.
Evet. Evet. Güzel. Ee, ödev vardı biliyorum arkadaşlar. Gaz basıncıyla ilgili bir e, sorumuz vardı. Ödev kalmıştı. Onu yarın karışık test çözeceğim. E, gaz basıncıyla ilgili, yani şöyle katı basıncının içinde olduğu sıvı basıncına geçiş, sıvıdan gaza geçiş diye böyle karışık bir e, soru çözümü yapacağız. O zaman cevabını vereceğim. Aynı zamanda soruyu orada da çözeceğim diyorum. E, yani ödev verdiğim aklımda. Bugün belki zamanımız olmazsa yine biterse yine ödeviniz olacak. E, fen dersinde video sonunda muhakkak ödeviniz olacak. Bunu da ne yapıyorsunuz? Çözüyorsunuz. Merhaba hocam, geç mi kaldım demiş. Hayır, daha yeni başladık. Bir dakika falan oldu. E, hep Nazlıcan Hoca orada mı? Hayır, burada değil. <laughs> Hocam sizi çok seviyorum demiş. Ben de sizi çok seviyorum arkadaşlar. Artık yavaş yavaş başlayalım isterseniz diyorum ve birinci sorumdan başlamak istiyorum. Yayın donuyor demiş. Ee, sizin internetinizde bir problem olabilir arkadaşlar. O yüzden bir internetinizi kontrol edin diyorum ve başlıyorum. Şimdi hadi siz de şey yapın, çözmeye başlayın. Şekildeki düzenekte kılcal borudaki sıvı yüksekliği demiş arkadaşlar. Nelere bağlı olduğunu sormuş. Şöyle diyelim, öncelikle kısa bir gaz basıncı hatırlatmasını yapayım. Gaz basıncını ilk kez test eden bilim insanımız kimdi? Torricelli'ydi arkadaşlar. Torricelli ne yapmıştı? sıfır santigrat derecede deniz seviyesinde e, ve sıvının yoğunluğu yani civa kullanarak bir deney gerçekleştirmişti ve ilk kez açık hava basıncını test etmişti. Buna baktığımızda e, Torricelli'nin deneyindeki civa seviyelerini eğer değiştirmek istiyorsak, yani kılcal borudaki yüksekliği değiştirmek istiyorsak neyi değiştirmemiz lazım? Açık hava basıncını değiştirmemiz lazım. Kullandığın sıvıyı değiştirmen lazım. Ya da deneyin yapıldığı neyi değiştirmen, de, değiştirmeniz lazım? E, ortamı değiştirmeniz lazım. Şimdi bize bunu soruyor. Kolay bir soruyla başlamak istedim arkadaşlar. Sıvı yüksekliği diyor. P sıfır dediğim neydi? Açık hava basıncıydı. Açık hava basıncına nedir? Bağlıdır. Kılcal borunun daldırıldığı derinliğe, yani sana şurasını soruyor arkadaşlar. Bu derinliğe kesinlikle bağlı değildir zaten. Birazdan dersin sonunda birkaç bir şey daha söyleyeceğim. Kılcal borunun kesitine, kılcal borunun kesiti dediği şey şurasıdır. Buraya da kesinlikle bağlı değildir.
Kullanılan sıvının yoğunluğuna kesinlikle bağlıdır. Hatta gaz basıncını anlatırken videoda arkadaşlar Torricelli ne kullanmıştı? Civa kullanmıştı. Ben de demiştim ki eğer civa yerine demiştim su kullansaydı demiştim. Ne olacaktı? E, sıvının cam borudaki yükseklik daha fazla artacaktı. Hatta beş katlı bir eve denk gelebildiğini söylemiştim. Deneyin bulunduğu ortam diyor. Düzeneğin bulunduğu ortam diyor. Düzeneğin bulunduğu ortam arkadaşlar deniz seviyesinden yüksekliğini demeye çalışıyor. Yine nedir? Buna da bağlıdır. Kaç tanesine bağlıdır? bir, iki, üç tanesine bağlıdır. Doğru cevabımız B şıkkı diyorum. Şimdi buraya baktığınızda arkadaşlar açık e, şey e, kılcal borudaki yükseklik işte daldırıldığı şeyin e, derinliğine ya da işte cam borunun kesit alanına, cam borunun yüksekliğine, bunlara kesinlikle bağlı değildir. Eğer sen oradaki yüksekliği değiştirmek istiyorsan ya açık hava basıncını değiştireceksin, ya sıvının yoğunluğunu değiştireceksin ya da deneyi yaptığın konumu değiştireceksin. Bunlar dışında hiçbir şey arkadaşlar ne yapmıyor? Benim gaz basıncım, yani oradaki borunun yüksekliğini değiştirmiyor diyorum. Sıradaki sorum şöyle bir sorum. Şimdi burada iki tane kap verilmiş arkadaşlar. Kaplar M musluğuyla birbirine bağlı. Ee, birinde K'da arkadaşlar hem su var hem gaz var. L'de sadece ne var? Gaz var. Şekildeki kapta M musluğu kapalı iken K kabında su ve Y gazı, e, X gazı, L kabında ise Y gazı vardır. M, M musluğu açıldığında sistem dengeye geldiğinde her iki kaptaki sıvı kütlesi eşitleniyor diyor arkadaşlar. Bu bizim için çok önemli bir şey. Yani şöyle diyor. Musluk açıldıktan sonra suyun yarısı neye geçiyormuş? L kabına geçiyormuş. Buna göre yargılarından hangisi doğrudur diyor. Şimdi baktığımızda son durumda X ve Y gazlarının basınçları eşit olur diyor. Şimdi şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bu K cis, e, K'daki su yarıya kadar indiğinde gazdaki su seviyesi ne olacak? Aşağıya doğru inmiş olacak. Yani şöyle eşitlendiğini düşüneyim. Şimdi buraya eşitlenirken farklı bir kalem alıyorum. Baktığımda gaz ne oldu arkadaşlar? Gazın bas, e, hacmi arttı, değil mi? Buradaki K kabındaki gazın hacmi arttı. Yani gaz daha fazla her yere yayıldı. Peki ben size yine gaz basıncını anlatırken ne demiştim? Basınçla hacim ters orantılıdır demiştim. O zaman basıncın ne olması gerekiyor? Azalması gerekiyor. O zaman buradaki basınç ne olur? Azalır diyorum. Peki L'ye baktığımda arkadaşlar L ne olacak? Suyun bir kısmı buraya doğru gelecek. Buraya doğru geldiğinde Y'deki basıncı ne yapacak? Gazları sıkıştıracak. O zaman hacim ne olacak? Azalacak. Peki hacim azalırsa P basıncım ne olacak? Ters orantılıydı, artacak. O zaman L kabındaki basıncım ne olacak? Artacak. Basınçlar birbirine eşit olur diyor. Yanlış, basınçlar birbirine eşit olmaz.
K kabının tabanındaki toplam basınç azalır diyor. K kabının tabanındaki toplam basınç azalır. Arkadaşlar doğrudur. Neden doğrudur? Çünkü suyun bir kısmı buraya doğru gittikçe, şimdi K kabını inceleyecek olursak K kabında hem X gazı var basınç olarak, artı bir de suyun kendi e, basıncı var değil mi? Ama Y kabını inceleyecek olursak buradaki suyun bir kısmı Y kabına geçtiğinde ne olacak? Sıvının yüksekliği azalacak. Sıvının yüksekliği azaldığı için basınç da ne olacak arkadaşlar? Azalmış olacak diyorum. Doğru cevaptır. L kabının tabanındaki toplam basınç artar diyor. Yine aynı şekilde L kabında önce sadece kim vardı? Y gazı vardı. Sadece basıncı Y gazı oluşturuyordu. Daha sonra musluğu açtığım andan itibaren suyun yarısı kime gitti? L kabına geldi. Yani buraya su geldi. Artık burada L kabındaki basıncım benim ne oldu? Y gazı artı su oldu. Yani basınç ne oldu arkadaşlar? Arttı. Doğru cevabım D şıkkıdır. Hocam soru falan var mı? Şu an chatte neler oluyor? D demiş. Hocam anlamadım diyen var.
Hocam gaz miktarı eşit değil mi ikisinde de diyen var.
Şimdi şöyle gaz miktarı arkadaşlar, gazlar biliyorsunuz ki bir kabın her yerine dağılıyor ve her yerinde basınç uyguluyor. Ben burada bu soruyu ilk başlamadan önce ne, musluk kapalıydı. Musluk kapalıyken K kabında ne vardı? Su artı gaz vardı değil mi? L kabında ise sadece ne vardı? Y gazı vardı. Daha sonra ben bu musluğu açtım. Musluğu açtıktan sonra K kabından E, su nereye gitmeye başladı? Y kabına gitmeye başladı ve soru bana ne dedi? Suyun kütleleri eşittir dedi. Demek ki ne olmuş? Kütleleri eşit. Yani bir bardak bu K kabında varsa bir bardak da nerede olmuş? L kabında olmuş. O yüzden baktığımızda şimdi bu suyun yarısı buraya gittiği için K kabında önce gaz ne olmuştu? Sıkışmıştı. Suyun yarısı gitti değil mi? Yarısı gidince ne oldu? E, gaz daha fazla, yani gazın hacmi arttı. E, gazın hacmi artarsa basınçla ters orantılıydı. Basıncın ne olması lazım? Azalması lazım. Şimdi Y'ye geldim. Şimdi Y'de önce kabın her yerinde ne vardı? Gaz vardı. Daha sonra sıvı geldikçe gazı ne yaptırdı? Sıkıştı. Zaten gazlar sıkışmaya başladıkça basınçları ne oluyordu? Arttığını ben biliyordum. Ama baktığımda yine hacim oranı yapacak olursam su bunu sıkıştırdığı için Y gazının hacmi ne oldu? Azaldı. Hacim azaldığı için basınçla ters orantılı olduğu için basınçta ne oldu? Arttı. O yüzden baktığımızda son durumda basınçlar eşit oldu mu? Hayır. Birininki azaldı, birininki arttı. K kabının tabanındaki toplam basınç azalır diyor. Doğru. Çünkü suyun bir kısmı nereye geçti? L kabına geçti. L kabının tabanındaki toplam basınç artar. Evet artar. Önceden sadece Y gazı varken musluğu açtığımda artık ne oldu? Hem su oldu hem gaz oldu. O zaman basıncımda ne oldu? Arttı diyorum. Yani bu soruda arkadaşlar tamamen ne oranı kurmanız lazımdı? Hacim basınç oranı kurmanız gerekiyordu. Tamam mıdır hocam?
Hocam tamamdır.
Tamamdır hocam.
Sağ olun hocam, anladım denmiş. Evet, şimdi buraya geçiyorum. Arkadaşlar düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta basıncı P G olan gaz ve P basıncına P sıfır açık hava basıncı dengelemektedir diyor. Şimdi buna göre yine hangileri doğrudur diye bir şey sormuş bize. Şimdi burada baktığımda önce bir şekli yorumlamaya çalışıyorum. Şuradan ne yapmış? P sıfır açık hava basıncı etki etmiş. Açık hava basıncı bu sıvıya basınç etki etmiş. Biliyorsunuz ki arkadaşlar neydi? Pascal prensibi, Pascal prensibime göre basınçlar her yerde neydi? Geliyordu. Aynı şekilde karşı tarafa iletiliyordu. Öyle bir iletilmiş ki burada buradaki gazı ne yapmış? Sıkıştırmış arkadaşlar. Diyor ki burada P gazı diyor P sıfırdan e, büyüktür diyor. Yanlıştır arkadaşlar. Niye büyük değildir? Eğer benim P gazım daha büyük olsaydı burada açık hava basıncı, yani şuradaki yüksekliğim daha büyük olacaktı. O yüzden nedir? Doğru değildir. M musluğu açılıp bir miktar sıvı aktarılırsa Y gazı azalır, P gazı azalır diyor arkadaşlar. Şimdi musluğu ben ne yaptım? Açtım değil mi? Musluğu ben açtığımda bir miktar sıvı aktarılırsa P gazı azalır diyor. Evet. Şimdi ben bunu bir miktar açtıktan sonra buradan sıvı dökülmeye başlayacak mı? Baş, başlayacak. Buradaki gaz artık şuraya kadar mı gelecek? Çünkü denge noktasını değiştirdim. Yine baktığımda gazın hacmi arttı mı? Gazın hacmi arttı. Gazın hacmi arttığı için basıncı ne olacak? Azalacak. O yüzden iki nedir? Doğrudur. Yani oradan sıvı akmaya başladığı andan itibaren bu denge dengededir demişti soru bana. Artık dengede olmayacak. Ta ki ben musluğu kapatana kadar. Yani şuradaki gaz sadece buradayken musluğu açtığım, açmamdan itibaren ne olacak arkadaşlar? Basıncı artacak. Basıncı arttı, şey hacmi arttığı için basıncı azalmış olacak. Şimdi geldim. Ağzı açık bölümde bir miktar su ekle, sıvı eklenirse diyor gazın öz kütlesi azalır. Arkadaşlar öz kütle dediğim şey neydi? Yoğunluktu. Biliyorsunuz ki yoğunluk nedir? Ayırt edici bir özelliktir. Yoğunluk ayırt edici bir özellik olduğu için sen ne kadar eklersen ekle yoğunluk ne olacak? Hiçbir zaman değişmeyecek. Değişmeyecek. Doğru cevabım A şıkkıdır. Evet hocam, chatte bir sorun var mı şu anda?
Şimdilik yok hocam.
Şimdilik yoksa geçtim dördüncü soruma.
Hocam Mehmet demiş ki hocam gazlar her yöne eşit mi dağılır?
Şimdi gazlar her yöne eşit dağılırlar ama sen gazı sıkıştırınca basıncı arttırırsın. Yani e, dağıtması mesela geniş bir yerde neydi? Balon mantığımız vardı. Yine gaz basıncı videomda anlatmıştım arkadaşlar. Balon niye e, yukarıya doğru çıktıkça hacmi artıyordu? İçindeki gazlar ne oluyordu? Dağılmaya başlıyorlardı. Açık hava basıncını eşitleyebilmek için balon kendi kendini şişiriyordu. Çünkü niye? Deniz seviyesinden yukarıya doğru çıktıkça açık hava basıncın azalıyor o yüzden. Her yöne eşit bir şekilde dağılıyor ama sıkıştırınca bu eşitliği ne olmuş oluyor? Bas- basıncını arttırmış oluyorsun.
Hocam bu şey olmuyor mu? Bazı gazlar böyle sürekli yukarı çıkmak istiyor ya.
Evet.
Bazı kapalı ortamlarda acaba üst kısımlarda daha fazla gaz molekülü olma ihtimali var mı?
Yok, daha yakın yerde. Yukarıya doğru çıkıldıkça P sıfır azalıyor. O yüzden ne oluyor arkadaşlar?
Hmm.
Gazlar genellikle yeryüzüne inmek ister. O yüzden mevsimler ünitesine geçiş, geçiş yapacak olursak yüksek basıncın hakim olduğu yerlerde de nedir arkadaşlar? Gaz molekülleri daha yoğundur. Tamam mıdır? Evet, şimdi şekildeki kaplarda X, Y ve Z gazlarının e, basınçları P X, P Y ve P Z'dir diyor. Buna göre diyor bu basınçları sıralayın diyor. Şimdi arkadaşlar burada ne görüyorsunuz? üç farklı e, kap görüyorsunuz. üç farklı kabın da ağızları açık değil mi? Ağızları açık olduğu için ben burada göstermedim ama siz ne yapacaksınız? Bunu bilmek zorundasınız. Ağzı açık olduğu için aslında hepsine ne etki ediyor? P sıfır basıncı etki ediyor. Aslında doğada hepimiz arkadaşlar şu an biz bile açık havada açık hava basıncına e, açık hava basıncı etkisi halindeyiz. Peki baktığınızda biz bu açık hava basıncını neden görmüyoruz? İçimizdeki iç basınçla dış basınç eşit olduğu için ne yapamıyoruz? Biz bu açık hava basıncını hissedemiyoruz diyorum. Şimdi buraya geldiğimde arkadaşlar Y gazı, X gazı. X gazı ne olmuş? X gazı civayı arkadaşlar civa H seviyesinde ne yapmış? E, dengelemiş. Buradaki P Y gazı da ne olmuş? H seviyesinde şey e, dengelemiş. P Z gazı da ne olmuş? iki H seviyesinde dengelemiş. Şimdi buradan şeylerini yazıyorum. Z gazına baktığımda Z gazının basıncını bulmak için bir kere iki H bir arkadaşlar şey e, kendi yüksekliği var. Üstten de artı P sıfır basıncım geliyor. Daha sonra Y gazına bakacak olursam bir H yüksekliğim var. Artı bir de ne etki ediyor? P sıfır basıncım etki ediyor. Z gazına bakacak olursam yine bir tane H var.
artı P sıfır açık hava basıncım etki ediyor. Şimdi diyor ki arasındaki ilişki hangisinde doğru cevap verilmiştir diyor. Bakıyorum en büyük basınca P Z sahip, P Y ve P X de birbirine eşit olması gerekiyor. Nasıl yaptık? Arkadaşlar kap açık olduğu için ne yaptım? P sıfır basıncımın etki, etki ettiğini zaten ben biliyorum. Daha sonra bu P X gazının üstünde hem açık hava basıncı var hem de bir civa yüksekliği var. Açık hava basıncı var, civa yüksekliği var. Açık hava basıncı, civa yüksekliği var. O zaman ne yaptım? Sadece ben denklemimi kurdum. Denklemimi kurduğum için de baktım P Y ile P X birbirine eşit. P Z de hepsinden daha büyük çıktı. Evet, burada bir problemi olan var mı? Arkadaşlar şimdi bu soruda bir de şunu görüyorsunuz ki e, kabın şekline bağlı değil. Bu kapların ikisi de birbirinden farklı arkadaşlar. Biri düzgün bir kap, biri üste doğru daralan bir kap. Baktığımızda bu iki kap birbirinden farklı olmasına rağmen basınçları eşit oldu mu? Eşit oldu. O yüzden gaz basıncı dediğimiz basınç nedir arkadaşlar? E, kabın şekline, kesit alanına, bunlara bağlı değildir. Sadece açık hava basıncına ve kullandığım arkadaşlar neye baktım? Yoğunluğa baktım. Evet, şimdi güzel bir sorumuz daha var. Arkadaşlar, e, Buse, Efe, Özlem sırasıyla K L M barometrelerini kullanarak bulundukları bölgelerde açık hava basıncını ölçüyor. Barometre arkadaşlar neydi? Benim açık hava basıncımı ölçen aletimdi. Sıvı yükseklikleri aşağıdaki şekilde verilmiştir diyor. Baktığımda ölçüm yapılan noktalardaki sıcaklık değerleri eşittir diyor. Çünkü ben biliyorum ki arkadaşlar denize göre konumuna bağlıydı, sıcaklığa bağlıydı, yoğunluğa bağlıydı. O yüzden bana bu sorunun burada sıcaklıklarının eşit vermek zorundaydı diyorum. Bir de şöyle bir tanım yapmışım. Rakım demişim. Bir bölgenin deniz seviyesine olan yüksekliğine de ne diyormuşum? Rakım diyormuşum. Barometrelerin gösterdiği değerlere göre ifadelerinden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. K'yı kim yapmıştı? Buse. L'yi kim yapmış? Efe. M deneyini de kim yapmış? Özlem yapmış diyorum. Şimdi diyor ki Efe'nin ölçüm yaptığı bölge rakımın en yüksek olduğu yerdir diyor. Bakıyorum Efe'nin yaptığı L arkadaşlar üç D yoğunluğunda iki H'a kadar çıkmış. Baktığımda iki D yoğunluğunda iki H'a kadar çıkmış.
D yoğunluğundan dört H'a kadar ne olmuş? Çıkmış. Bir kere ben biliyorum ki deniz seviyesinden yukarıya doğru çıktıkça P sıfır basıncım ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. P sıfır basıncım azaldığı için yükseklik bu kadar çıkabilir mi arkadaşlar bu yoğunlukta? Asla çıkamaz. O yüzden rakımın en düşük olduğu yerdir diyebiliriz. Çünkü yoğunluğu en fazla, baktığımızda arkadaşlar yüksekliği de fazla. O yüzden ne olmaz? En düşük olması gerekiyor. Şimdi diyor ki ikide Buse ve Özlem'in ölçüm yaptıkları bölgenin rakımları birbirine eşittir diyor. Buse ve Özlem demiş. Şimdi Buse ve Özlem'de hem yoğunluklar farklı hem de cam borudaki ne farklı? Yükseklikler farklı. Bakıyorum yoğunluk kaç katı arkadaşlar? Yani iki kat azalmış. iki kat azaldığı için yükseklik de ne olmalı? iki kat art-, artmalıdır diyorum. O yüzden ikinci öncülüm doğrudur. Şimdi geldim üçe. Buse, Efe ve Özlem aynı bölgede ölçüm yaparlarsa L'nin yüksekliği daha fazla olur diyor. Bakıyorum aynı yerde ölçüm yaptıklarına göre sadece yoğunluğa bakacaksın. Ben ne biliyorum? Gaz basıncında yoğunluk ne kadar azsa arkadaşlar yükseklik, yani cam borudaki yükseklik o kadar fazla çıkacak. Yani nasıl bir orantı var? Ters bir orantı var. Bakıyorum L'nin yüksekliği daha fazla olur diyor. Kesinlikle yanlıştır. Çünkü niye arkadaşlar? L cisminin yoğunluğu en fazladır. Yoğunluk fazla olduğu için yüksekliğin az olması lazım diyorum. Ve arkadaşlar sorularım bitti. Şimdi bir de size şunu demek istiyorum. Bir dakikanızı alacağım. Arkadaşlar bazı gaz soruları var. Böyle e, mesela bir şeyler yakıyorlar, kağıt yakıyorlar, bidonların içine falan koyuyorlar. Orada arkadaşlar ne oluyor? Gaz basıncı düşüyor. Gaz basıncı düştüğü için mesela ne oluyor? Bidonlar içine doğru çökmüş oluyorlar. Ya da e, deney yapıyorlar, mum falan koyuyorlar. Oradaki o sıcaklığı arttırıp arkadaşlar gaz basıncını azalttırmaktır amaçları. O yüzden onların bir açık hava basıncı ispatı deneyleri olduğunu da unutmayın diyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.